Yoruldum. Kelimelere dökmek çok zor. Karaya vurmuş balıkların çırpınışlarında görüyorum kendimi. Suya geri döndürmeyen, fayda vermeyen çırpınışlarında. Sizlere birkaç harfin bir araya gelerek oluşturduğu bir kelimenin bendeki karşılığını anlatmak istiyorum. Hayallerim. Merak etmeyin, çok uzun sürmeyecek. Sizler gibi duygudan duyguya atlayarak anlatabileceğim hayallerim yok benim. Karşılığını heyecanla bekleyeceğim emeklerim hiç olmadı çünkü. Hayallerim üzerine inşa edebileceğim yarınlar, her bir çeyrek asır uzunluğunda korku tünellerini andıran kapkara gecelerden sonra güneş ışıklarıyla aydınlanan günlerdir benim için. Her sabah tünelden çıktığıma bile sevinemiyorum. Çünkü her yarından önceki gece aynı benim için. Siz akşamları eve dönerken acaba annem ne yemek hazırlamış düşüncesiyle eve gitmenin nasıl lezzetli bir duygu olduğunu biliyorsunuz. Bu lezzete o kadar çok alışmışsınız ki sizin için damağa vuran bir yanı kalmamıştır. Ben sadece bir kere, sadece bir kere rüyamda yaşadım bu duyguyu. Ve her hatırladığımda aynı lezzeti hissederim. O rüyayı unutmamak için o kadar çok canlandırdım ki zihnimde, filme alınmış senaryo gibi başa sarıp sarıp izliyorum. Benden bu kadar. Korku tüneli öncesi son hazırlıklarımızı yapmamız lazım. Evet, çoğul konuştum çünkü yalnız değilim. Her gece benimle beraber korku tünelinin vagonlarına binen iki kişi daha var. Annem ve baba. En öndeki vagona her zaman beni koyarlar, güneş ışıklarıyla ilk benim karşılaşmam için. Evet, evet aynen öyle. Başka bir hayatı kendi hayatına tercih etmenin adıdır anne ve baba. Galiba annem geliyor. Sadece gözlerine bakarak yüzlerce sayfalık bir kitap yazabileceğim, içerisine daldığımda beni duygudan duyguya sürükleyen o bakışların sahibi geliyor yanıma. Bilir misiniz? Gözleriyle konuşan iki insan bilirim ben. Biri konuşma yetisi olmayan, diğeri ise çaresiz kalan. Biri konuşamaz, diğeri ise konuşmaz. Ama ikisi için de durum aynıdır. Yürekleri gözlerindedir bu insanların.
Çaresiz insanlar soludukları havanın ses tellerini titreştirmesiyle ortaya çıkan melodilerin insanlar için bir şey ifade etmediğini anlayınca susar. Melodiler sessiz çığlıklara dönüşür. Sadece gözlerden duyulur, sadece gözlerden okunur. İşte annemin gözlerinde okuduğum o yüzlerce sayfalık kitabın adı da tam olarak bu. Çaresizlik. Dedim ya, karaya vurmuş balıkların çırpınışlarında görüyorum kendimi. Ufak bir dokunuşla suya dönmesi muhtemel ama dokunan yok.